Gayrimenkul ekonomisi. Ünite 2. Gayrimenkul ekonomisine giriş. Giriş. Piyasalar, mal ve hizmetlerin alıcı ve satıcılar arasında kendi istekleriyle karşılıklı olarak alınıp satıldığı mekanizmalardır. Gayrimenkul piyasası 1. Kentsel mekan piyasası, 2. Gayrimenkul varlık piyasasıdır. Finans sektörü ve reel sektör arasındaki ilişki. Finansal piyasalar, sermaye birikiminin gerçekleşebilmesi için tasarruf fazlasına sahip kişi ve kuruluşların ellerindeki fonları tasarruf açığı içinde bulunanların kullanımına sunmalarına aracılık etmektedir. Finans sektörünün temel amacı reel sektöre fon sağlamak olmalıdır. Sermaye piyasalarındaki fon talebi ve fon arzının dengede olabilmesi, reel sektör ve dolayısıyla ekonomik kalkınma için oldukça önemlidir. Finansal piyasalar vadesi bakımından para piyasaları ve sermaye piyasaları olmak üzere iki sınıfa ayrılırlar. Para piyasaları kısa süreli, bir yıl ve daha kısa vadeli fon arz ve talebinin karşılaştığı piyasalardır. Sermaye piyasaları ise uzun süreli, bir yıldan uzun vade fon arz ve talebinin karşılaştığı piyasalardır. Günümüz finans piyasaları, bankalar, kiralama, leasing şirketleri, factoring şirketleri, yatırım fonları, aracı kurumlar, sigorta şirketleri ve gayrimenkul yatırım şirketlerinden oluşan oldukça kapsamlı piyasalardır. Hisse senedi piyasası ve tahvil bono piyasasının yanı sıra gayrimenkul piyasası da finans sektörünün önemli bir kısmını oluşturmaktadır. Şirket bilançolarının aktifinde yer alan ve maddi duran varlıklar olarak tanımlanan varlıkların önemli bir bölümü gayrimenkul yani taşınmaz mallardır. Kurumsal portföy yatırımlarının önemli bir kısmı gayrimenkul yatırımlarına ayrılmış durumdadır. Gayrimenkul nedir? Gayrimenkuller, esas niteliği bakımından sabit olan, bir yerden başka bir yere taşınması mümkün olmayan maddi varlıklardır. Gayrimenkullere taşınmaz eşya veya taşınmaz mal da denilmektedir. Gayrimenkullerin en önemlileri arazi ve madenlerdir. Gayrimenkuller dünya üzerindeki maddi duran varlıkların 1/3'ünü oluşturmaktadır. Uluslararası akademik literatüre bakıldığında gayrimenkul piyasası çalışmalarının mimarlık, şehir ve bölge planlama, hukuk, ekonomi, finans, matematik, istatistik ve bilgi teknoloji alanları arasında işbirliği gerektiren disiplinler arası çalışmalar olduğu görülmektedir. Gayrimenkul geliştirme, üretilen gayrimenkulü ileri bir tarihte satma veya gayrimenkulü uzun dönemli kiraya verme işlemleri yatırımcıya zaman içinde nakit akışı sağlamaktadır.
Kentsel mekan piyasası. Kentsel mekan piyasasında gayrimenkullerin kullanım hakkı söz konusudur. Mekan piyasası, basılı kaynaklarda kira piyasası olarak da tanımlanmaktadır. Mekan piyasası arzını belirleyenler ise gayrimenkul sahipleridir. Kentsel mekanı belli bir süre için kullanma bedeli veya fiyatı kira değeri olarak tanımlanmaktadır. Gayrimenkul varlık piyasası, sermaye piyasaları. Mekan piyasasında gayrimenkullerin kullanım hakkı söz konusuyken, varlık piyasasında gayrimenkuller üzerinde sahiplik yani mülkiyet hakkı söz konusudur. Sermaye piyasalarını sektör ve yatırım araçları bakımından dört farklı kategori altında tanımlamak mümkündür. Sermaye yatırım araçları, halka açık piyasalar, hisse senetleri, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, yatırım ortaklıkları, halka açık olmayan özel piyasalar, gayrimenkul sahipliği, özel sermaye şirketleri, anonim şirketler, borçlanma yatırım araçları ise halka açık piyasalar, tahviller, ipotek teminatlı menkul kıymetler, para piyasası araçları, halka açık olmayan özel piyasalarsa banka kredileri, mortgage kredileri ve girişimci kredileri. Sermaye piyasalarını halka açık piyasalar ve halka açık olmayan piyasalar olarak ikiye ayırmak mümkündür. Halka açık piyasalar, birçok piyasa katılımcısının aktif olarak yer aldığı organize olmuş piyasalardır. Organize piyasalarda alım-satım işlemleri anında değerlendirilir ve bu nedenle piyasadaki yeni bilgiyi içeren ya da yansıtan fiyat değişikliği anında gözlemlenebilmektedir. Halka açık olmayan özel piyasalarda ise finansal varlıkların alım-satım işlemleri özel işlemler olarak tanımlanır ve bu işlemler sadece alım-satımı yapan kişiler arasında gerçekleşir. Kişiler genellikle aracı kurumlar olarak tanımladığımız komisyoncular aracılığıyla bir araya gelmektedir. Özel piyasalarda genellikle tek ve büyük bir varlığın alım-satımı söz konusudur. Gerçekleşen finansal işlemin piyasa değeri oldukça büyüktür. Özel piyasalar halka açık piyasalara kıyasla likit değildir. Likit piyasalar, söz konusu finansal varlığın kısa sürede ve sorunsuz bir şekilde, yani değer kaybına uğramadan alınıp satıldığı piyasalardır. Halka açık piyasalarda alım satıma konu olan finansal varlığın fiyatını gözlemlemek oldukça kolaydır. Örneğin hisse senedi fiyatları bilgisayar ekranlarından takip edilebilir. Özel piyasalarda alım-satım işlemine konu olan varlığın piyasa fiyatını gözlemlemek oldukça zor ve masraflıdır. Özel piyasalar genellikle tek ve büyük bir varlığın alım-satım işlemlerinin kişiler arasında gerçekleştiği piyasalardır.
Alım-satım işlemine genellikle emlakçılar aracılık etmektedir. Özel piyasalarda işlem gören gayrimenkule dayalı önemli bir finansal varlık, mortgage kredileridir. Mortgage kredisi, konut finansmanı için kullanılan ipotekli bir kredidir. Bankalar verdikleri mortgage kredisine konu olan konut üzerine ipotek koymaktadırlar. Krediyi alan kişi, bankaya olan tüm borcunu ödediği takdirde konut üzerindeki ipotek kaldırılmakta ve konutun mülkiyeti kişiye devredilmektedir. Kira sözleşmesi, konut kredisi alan kişi ile krediyi veren banka arasında imzalanmaktadır. Halka açık piyasalarda iki temel gayrimenkule dayalı finansal varlık işlemi görmektedir. Bunlar gayrimenkul yatırım ortaklıkları GYO ve mortgage kredilerine dayalı menkul kıymetlerdir. İpotek teminatlı menkul kıymetler. GYO'lar, portföyü gayrimenkul, taşınmaz ve menkul, taşınır kıymetlerden oluşan ve hisseleri borsada işlem gören şirketlerdir. GYO hisseleri 2000 yılından bu yana ülkemiz hisse senedi piyasası olan İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda İMKB'de hızla büyümektedir. İpotek teminatlı menkul kıymetler ise mortgage kredileri ve kredinin güvencesi olan ipotekli konutlar teminat gösterilerek ihraç edilen borçlanma kağıtları yani tahvillerdir. Sermaye piyasalarındaki halka açık ve veya özel piyasalar yatırım araçlarını da iki ayrı kategoride incelemek mümkündür. Bunlar 1. Sermaye yatırım araçları, 2. Borçlanma yatırım araçlarıdır. Krediler, tahvil ve bono ve ipotek teminatlı menkul kıymetler temel borçlanma araçlarını oluşturmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri sermaye piyasasındaki yatırım araçlarının dağılımını ve bu dağılım içinde gayrimenkul yatırımlarının payı incelendiğinde, gayrimenkul yatırımlarının ağırlıklı olarak özel sektör, özel piyasalar sermaye yatırımlarında karşımıza çıktığı görülmektedir. Gelişmekte olan ülkelerde ise özel sektör yatırımlarının daha fazla olduğu ve piyasa genelinde gayrimenkul yatırım araçlarının payının daha büyük olduğu görülmektedir. Gayrimenkul ekonomisi nedir? Gayrimenkul ekonomisi, ekonomik aktivitelerin merkezi olan kentleri, kentlerin mekansal yapısını, hane halkı ve firmaların yer seçme kararlarını çalışan mikroekonomi disiplininin bir alt dalıdır. Gayrimenkul ekonomisi, binaların ve kentsel ve veya kırsal arazilerin kullanımı, geliştirilmesi ve fiyatlandırılması konularını içermektedir. Gayrimenkul ekonomisi, kentsel ekonomi ve finansal ekonomi olmak üzere ekonomi biliminin iki alt dalı çerçevesinde çalışmaktadır. Kentsel ekonomi çerçevesinde kentlerdeki mekan piyasası yani kullanım alanı piyasası çalışılmaktadır.
Finansal ekonomi ise temelde para ve sermaye piyasalarının işleyişini ve bu piyasalardaki yatırım araçlarının fiyatlandırılmasını ve yatırımcıların risk yönetimini çalışmaktadır. Finansal ekonomi çerçevesinde doğrudan gayrimenkul yatırımları ve gayrimenkule dayalı finansal varlıklar sermaye piyasası yatırım araçları olarak ele alınmaktadır. Türkiye'de gayrimenkul piyasası ve son gelişmeler. Türkiye'deki gayrimenkul piyasası dinamiklerini etkileyen çok sayıda faktör bulunmaktadır. Bu faktörler arasında nüfus artışı, kırsal bölgelerden kentsel bölgelere devam eden göçler, doğal afetler, mevcut konutların yenilenmesi, organize perakende piyasasının büyümesi, özellikle alışveriş merkezleri, hizmet sektörünün gelişmesi sonucu çok uluslu ve ulusal şirketlerin sayısının artması ve bunun beraberinde ofis alanı kullanım talebindeki artış, ülkemiz coğrafi konumundan dolayı hızla büyüyen lojistik sektörü ve bununla ilgili inşaat ihtiyacındaki artışı sayabiliriz. Konut piyasası. Türkiye'de 1950'li yıllardan itibaren sanayileşmenin sonucu gerçekleşen kentleşme ve hızla artan nüfus nedeniyle konut ihtiyacı önemli ölçüde artmıştır. 2009 yılında Türkiye genelinde satılan konut sayısı oldukça yüksektir. Söz konusu artışın arkasında yatan en önemli nedenin 2009 yılında faiz oranlarında yaşanan keskin düşüşler olduğu düşünülmektedir. Konut arz ve talebi arasındaki fark, sektörün büyüme potansiyeline dair önemli bir göstergedir. Konut açığının çoğunlukla kaçak yapılaşma yoluyla karşılandığı ve kaçak yapılaşmanın Türkiye'deki konut sektörünün geleneksel bir sorunu olduğu bilinmektedir. İleride bu evlerin yıkılması ya da içinde oturanların gelir düzeyleri arttıkça daha yüksek kalitedeki evlere taşınmaları söz konusu olabilir. Ofis piyasası. Türkiye'de ofis piyasasının en büyük olduğu şehirler İzmir, İstanbul ve Ankara'dır. Ofisler fiyatlarına ve konumlarına göre A, B ve C olarak sınıflandırılmaktadır. Ofis piyasası Türkiye'deki çok uluslu şirketlerin, yabancı yatırımların ve büyük ulusal şirketlerin sayısının artmaya başladığı 2002 yılından beri gelişmektedir. 2009 yılı Haziran ayı itibariyle İstanbul ofis piyasası 2,3 milyon metrekarelik kullanım alanına sahiptir ve Güneydoğu Avrupa ülkelerinin metropoliten kentleri arasında ikinci büyük ofis stokuna sahiptir. Birinci sırada ise 5,4 milyon metrekarelik ofis alanıyla Atina gelmektedir. Güneydoğu Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'daki kentler arasında Dubai, A tipi ofis alanlarının en yüksek kira değerlerine sahiptir. İstanbul ise en yüksek ofis alanı kira değerlerine sahip ikinci metropoliten kent olarak görülmektedir.
Perakende piyasası. Organize perakende sektörünün alışveriş merkezleri ve AVM'lerin hızla büyüdüğü son yıllarda gayrimenkul sektörünün perakende bölümü daha fazla önem kazanmıştır. Türkiye ve Rusya'daki perakende piyasaları Avrupa'daki en hızlı büyüyen piyasalardır. Perakende ticaret hacminin gelişimiyle birlikte organize perakende alışveriş merkezleri de genel perakende sektörü içerisinde büyümeye devam etmektedir. Lojistik piyasası. Orta Asya, Avrupa, Orta Doğu ve Kuzey Afrika arasında kıtalar arası ulaşım yollarının kesiştiği noktada bulunan bir ülke olan Türkiye'de lojistik piyasası en hızlı büyüyen piyasalardan biridir. İstanbul'daki sanayi bölgeleri genellikle şehri çevreleyen TEM ve E5 gibi ana yolların üzerinde bulunmaktadır. İstanbul'a ek olarak çevre illerden İzmit ve Tekirdağ da Türkiye'nin ana lojistik merkezleri arasındadır. Konut finansmanı ve mortgage piyasası. Türkiye'deki konut finansmanı hem kurumsal hem de kurumsal olmayan kaynaklarla gerçekleşmektedir. Proje finansmanı ve ipotekli konut kredileri, mortgage kredileri kurumsal finansman kaynaklarıdır. Öte yandan kooperatifler ve hisse paylaşım anlaşmaları ise kurumsal olmayan finansman kaynaklarına örnektir. Kooperatifler, üyelerini konut sahibi yapmak için kurulan yasal tüzel kişiliklerdir. Ülkemizde ipotekli konut kredisi olarak bilinen mortgage kredisini taşınmaz mal, yani gayrimenkul finansmanının temel ve klasik borçlanma kontratı olarak tanımlamak mümkündür. Mortgage kredisi, özünde iki adet yasal dokümandan oluşmaktadır. Birincisi borç senedi, kira sözleşmesi, İkincisi ise mortgage kredisine konu olan konutun tapusudur. Borçlanan taraf borcunu ödemekte gecikir ya da ödemezse kredi veren banka ipotek altında bulunan konutu geri alma hakkına sahiptir. Mortgage sistemi 200 yılı aşkın bir süredir dünyanın çeşitli ülkelerinde kısmi farklılıklar olmakla birlikte uygulanmaktadır. Türkiye Bankalar Birliği verilerine göre ülkemizdeki toplam konut kredilerinin %99,93'ü mevduat bankaları tarafından verilmektedir. Ülkemizdeki yeni konut finansman sistemi 6 Mart 2007'de devreye girmiştir. Yeni konut finansman sistemini mevcut konut kredileri sisteminden ayıran en önemli özellik mortgage kredilerine dayalı menkul kıymet, yani ipotek teminatlı menkul kıymet piyasasının oluşturulmasıdır.
Bankaların kullandırdıkları konut kredileri vadesi, fonlanma kaynaklarının, mevduatların vadesinden çok daha uzun olmaktadır. Bu durum, banka için önemli bir vade uyuşmazlığı sorunu oluşturmakta ve bilançolarını olumsuz etkilemektedir. Kredi kullandıran kuruluşlar, yeni sistemde kredi alacaklarını ipoteğe dayalı menkul kıymet veya tahvil olarak satabilecek, böylece vade riski sorunu ortadan kalkacak, kredilerin fonlanması kolaylaşacak ve bilanço vadeleri birbirlerine yaklaşacaktır. İpotek teminatlı menkul kıymet piyasası ülkemizde henüz uygulanmaya geçmemiştir. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları, GYO piyasası. Gayrimenkul yatırımları büyük kaynaklarla finanse edilebilen yüksek değerli yatırımlardır. Gayrimenkullerin alım, satım ve yönetim işleri son derece kompleks ve likit olmayan bir piyasa ortamında gerçekleştiğinden birçok ülkede yatırımcıların gayrimenkul piyasasına erişimi, gayrimenkul yatırım ortaklıkları piyasası aracılığıyla gerçekleşmektedir. Gayrimenkul ve menkul kıymetlerden oluşan karma portföyler olarak tanımlanan GYO şirketlerinin kurulmasının iki temel nedeni bulunmaktadır. Bunlar, gayrimenkul yatırımlarındaki finansman sıkıntısı ve küçük yatırımcının büyük ölçekli yatırım projelerinden faydalanma isteğidir. İlk GYO'lar Massachusetts Yatırım Ortaklıkları olarak bilinmektedir. Türkiye'deki ilk GYO şirketi ise 1995 yılında kurulmuş ve 1997 yılında halka arz edilmiştir. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları gayrimenkullere, gayrimenkullere dayalı sermaye piyasası araçlarına, gayrimenkul projelerine, gayrimenkule dayalı haklara ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapabilen, belirli projeleri gerçekleştirmek amacıyla adi ortaklık kurabilen sermaye piyasası kurumlarıdır. GYO'lar, arazi ve bina gibi taşınmaz malları menkul, taşınır değerler haline getirmektedir. Böylece taşınmaz malların güvenilirlik, dayanıklılık gibi özelliklerine bölünebilirlik ve hareketlilik özellikleri de kazandırılmaktadır. Ülkemiz GYO piyasasında şirketler en az %25 oranında halka açık olmak zorundadırlar. Temelde gayrimenkullere yatırım yapan bu şirketlerin emlakçılık, gayrimenkul danışmanlığı ve inşaat işleriyle uğraşmaları kanunen yasaktır. Ülkemizde GYO'lara ilişkin ilk yasal düzenleme, 1995 yılında çıkarılan Gayrimenkul Yatırım Ortaklıklarına ilişkin Esaslar Tebliği ile gerçekleşmiştir.
1999 yılında ise piyasa temsilcileri gayrimenkul yatırım ortaklıkları sektörünü tanıtmak ve geliştirmek amacıyla Gayrimenkul Yatırım Ortaklıkları Derneği, GYO-DER'i kurmuşlardır. Gayrimenkul sektöründe kurumsallaşmayı teşvik etmek amacıyla GYO'ların kurumlar vergisinden muaf tutulmasıyla birlikte GYO'ların sayıları ve portföylerinin büyüklüğü zaman içinde artmıştır. Gayrimenkul piyasası SWOT analizi. SWOT analizi, analize konu olan ya da incelenen sektörün, kurumun, tekniğin, sürecin, durumun veya kişinin güçlü strengths, zayıf weaknesses yönlerini belirlemekte ve dış çevreden kaynaklanan fırsat opportunities ve tehditleri threats saptamakta kullanılan bir tekniktir. Analiz sonuçlarına göre Türkiye'deki gayrimenkul sektörünün güçlü yönleri arasında güçlü bir bankacılık sistemi, ipotekli konut kredisi sisteminin kısa bir süre önce uygulanmaya başlanması, uluslararası inşaat firmalarının özellikle konut sektörüne yatırım yapması ve son olarak uluslararası önemli bir kuruluş olan Kentsel Arazi Enstitüsü'nün Urban Land Institute, ülkemiz gayrimenkul piyasasını 2008'de birinci, 2009 yılında ise üçüncü lider gayrimenkul piyasası seçmesi sayılabilir. Öte yandan kayıt dışı konut gecekondu sorunu ve oldukça eski konut stokunun mortgage kredileri için teminat oluşturabilecek kalitede olmaması sektörün zayıf yönleri arasında sayılmaktadır. Bununla birlikte kentsel arazinin özellikle İstanbul'da sınırlı ve dolayısıyla çok yüksek maliyetli olması sektörün bir başka zayıf yanını oluşturmaktadır. Türkiye'deki deprem riski ve gayrimenkul fiyat ve kira değerlerindeki oynaklığın yüksek olması sektördeki tehditler arasında sayılmaktadır.